Merhaba arkadaşlar, Tematik Deneme üç ile ikinci temada karşınızdayım. Ben Akif Hoca. Başlasın mı? Başlasın. Ne diyor bu parçada numaralanmış cümlelerde söz edilen kaşıkçı kuşları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Birinci cümlede yaşayabilecekleri habitat yani doğa hakkında bilgi verilmiştir. Geniş gagası ve zarif yapısıyla dikkat çeken kaşıkçı kuşları genellikle bataklıklar, lagün, lagünler ve sığ sulak alanlarda toplu halde yaşar. Doğru. Efendim ikinci cümlede hayatta kalmaları için gerekli olan şartlar sıralanmıştır diyor. Yaşadıkları su kaynaklarının derinliği ve temizliği hem beslenmeleri hem de güvenli yuva alanları oluşturmaları açısından büyük önem taşır ama gerekli olan şartlar önem taşıyor da yani burada e, hayatta kalmakla alakalı bir durum yoktu. E, bunu bir kenara bırakalım mı? Bırakalım. Bu kuşların e, üçe bakalım bir. E, üçüncü cümlede tüylerin renginin türlerine göre değişiklik gösterdiği ifade edilmiştir. Bu kuşların tüy renklerine göre değişmekle birlikte genellikle beyaz, pembemsi ya da açık tonlardadır. Doğru. Evet, tüylerin renkleri türlerine göre değişiklik gösteriyormuş. E, türlerine ve e, göre değişiklik şurada da veriliyor zaten. Sonra dördüncü cümlede fiziki yapıları ve avlanma metotlarından bahsedilmiştir. E, kanatları geniş, bacakları uzun olan kaşıkçılar süzerek beslenme yöntemleriyle sudaki küçük canlıları avlıyor, süzerek besleniyorlarmış. Beslenmesi ve avlanma metodundan bahsetti. Doğru. Beşinci cümlede beslenme şekillerine göndermede yapılmıştır. Gönderme yapılmıştır. Özellikle gagaların kaşık biçimindeki yapısı suda gezinirken plankton, küçük kabuklar ve böcek lar, e, larvalarını ayıklamalarını sağlar. Yani beslenme şekilleri açısından da bir gönderme var. Demek ki cevap neymiş? Bursa. Cevap B. İkinci tema tematik deneme üç ve soru iki. Aşağıdaki cümlenin hangisi bu türde bir edatın örneği yoktur şeklinde bir soru. Türkçe'de bazı edatlar e ve den durum ekleriyle kendisinden önceki sözcüğe bağlanarak kullanılır. Sabahtan beri ortak iş yapma konusunda arkadaşımı ikna etmeye çalışıyorum. Den beri şeklinde edat doğru. Ee, yollar yoğun kar yağışından dolayı, den dolayı yani şuna tik atacaktık. E, den dolayı uzun süre trafiğe kapatıldı doğru. E, kurt gibi acıkan çocuk. Yani D, E ve den ekiyle değil bakınız burada gibi edatı öbek oluşturdu ama e, yukarıda belirttiğimiz gibi değil. Yeni aldığım evin içini kendi zevkime göre yeniden yaptırdım. E göre şeklinde oldu. Sahile denize karşı oturup e, ailemle birlikte piknik yapmayı özledim. Hakikaten özledik. Dolayısıyla cevap ne? Cevap Ceyhan. Cevap C. İkinci tema matematik deneme üç ve soru üç. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi bu parçada anlatılan şiir anlayışıyla eser vermemiştir şeklinde. Şiir düz yazıyı gibi anlaşılmak için yazılmaz. O duyulmak üzere söylenip sözle müzik arasında bir yerde yaşar. Şiir için açıklığı vazgeçilmez bir öge olarak almak şiiri tarih, felsefe, söylev gibi türlerle karıştırmak demektir. Oysa büyük şiirler sımsıkı kapalıdır diyor. Kapalı anlatım şiir yazanlar. Yani öz şiir anlayışına sahip olanlar. Ahmet Haşim böyleydi öz şiir. Yahya Kemal Beyat da öz şiirdendi. Necip Fazıl öz şiirdi. E, Cahit Sıtkı Tarancı öz şiirdi ama toplumcu şiir olarak karşımıza çıkan Nazım Hikmet var burada. Cevap Edirne. Cevap E.
Evet sevgili arkadaşlar, tematik deneme üç ve soru dört ile karşınızdayım ikinci temada. Bu iki cümlede ifade edilenlerin anlamca doğru şekilde biçimli, e, birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir diyor. Oyunun özellikle erken çocukluk döneminde hem gelişimi yetersiz olan hem de normal gelişim gösteren çocuklara büyük katkılar sağladığı saptanmıştır. Efendim, e, oyun e, çocukluk döneminde ve erken gelişim. Tamam, çocuğun en büyük ihtiyaçlarından biri olan o, e, oyun. İhtiyaç önemli burada. Efendim, e, çocuğun fiziksel, duygusal, sosyal ve dil gelişimini olumlu yönde etkilemektedir. Yani genellikle bu tarz sorularda şöyle, yani iki ile bir takla atıyor. Artı burada söylenenlerin hepsi orada birleşmiş olacak. Çocuğun gereksinimlerinden biri olan oyun. Evet, bu vardı. Çocuğun bedensel, duygusal, e, sosyal ve dil gelişimi olumlu yönde etkilediği için oyunun çocukluk döneminde hem gelişimsel yetersizliği olan, yetersizlikle alakalı bir durumdan bahsetmedi. E, hem gelişimi yetersiz olan, ha bahsetti şurada. E, evet, gelişimde gösteren çocuklara büyük katkılar. Sonra devam edelim. Olan çocuklara hem normal gelişim gösteren çocuklara büyük katkılar. E, normal gelişim var mıydı? E, erken çocukluk döneminde hem gelişimi yetersiz olan hem de normal gelişim. Evet, o da varmış. Tamam. E, gösteren çocuklara büyük katkılar sağladığı tespit edilmiştir. E, peki en büyük ihtiyaç verdi mi? Hayır, vermedi. O yüzden ihtiyaç vermediği için e, burada eksik var birleşimde. Çocuğun bedensel, duygusal, sosyal ve dil gelişimini olumlu yönde etkileyen ve en büyük gereksinimlerinden, şuradaki ihtiyaç kelimesi var ya, bu da gereksinim. Gördüğünüz gibi en büyük gereksinimlerinden biri olan oyunun özellikle erken çocukluk, bakınız bir de erken çocukluk ifadesi de var. Çocukluk döneminde hem gelişim, e, gelişimsel yetersizliğe olan çocuklara, e, evet, e, çocukluk döneminde hem gelişimsel yeter hem de gelişimi normal olan çocuklara büyük katkılar sağlayıcı, sağladığı, yani normal olanlardan da bahsetmişti. O halde yani bir ile ikinin e, birleştiği yer burası, hepsini verdi. Cevap ne? Cevap Bursa, cevap B. Evet, ikinci tema matematik deneme üç ve soru beşte karşınızdayım. Aşağıdakilerin hangisi dönüşlülük zamiri neydi? Kendi sözcüğüydü. Üçüncü tekil kişi şahıs iyelik zamirini anlamca pekiştirmiştir derken o köydeki bahçe işlerini yaşlı olmasına rağmen kendisi yapardı. O ve kendisi, bakınız buradaki şu kendisideki e, iyelik ve dolayısıyla o üçüncü tekil kişiyi pekiştiriyor. Yani e, dolayısıyla cevap A gözüküyor ama bakalım kendini davet etmediğimizi düşünüp bize fazlaca bozulmuştu derken burada hani ikincisi belirtme hal eki olduğu için ve o gibi bir zamir kullanılmadığı için olmuyor. Akşam yemeğini sen güzelce, sen kullanıldı, güzelce ısıtıp biz yokken kendin. Evet, burada ikinci tekili e, pekiştiriyor. Yani şuradaki sen ve kendin. Dolayısıyla adamın dediği gibi değil. Yani bizim dediğimiz gibi değil. Köydeki arazilerin tamamı biz çalışıp kendi e, paramızla. Yani kendi paramız derken birinci çoğulu pekiştiriyor. Dolayısıyla biz kendimiz. E, kendileri rahat bir yaşam sürerken zor zamanlarımızda kendileri, onlar kendileri, onlar kullanılmadığı için yani bu, burada da pekiştirmedi. Cevap ne o halde? Cevap Ankara. Cevap A.
Evet, tematik deneme üç, ikinci temada ve soru altı. Birinci cümleyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir şeklinde bir soru kökü. Günümüzde birçok işveren çalışanların sosyal medya kullanımı sayesinde en azından marka bilinirliğinin arttığını veya ağ oluşturma gibi kurumsal faydalar sağladığını dile getirmektedir. İletişim uzmanları dijital platformlardaki etkileşimlerin iş dünyasında olumlu bir takım gelişmelere katkı sağlayabileceğini vurgulamaktadır. Yani e, burada yani destekleme, yani birinci cümlede verileni destekleyen bir ifadedir. İkinci cümlede aktarılanlar vurgulamaktadır diyor. İkinci cümlede ele alınan kaygıların temelindeki beklenti, beklentiden, kaygıdan bahsetmedi. İkinci cümlede yer alan durumun sebeplerinden bahsetmedi, sebep nedir diye. E, İkinci cümlede bahsedilen sorunların çözümüne yönelik adımlar önermektedir. Hayır. İkinci cümledeki görüşü destekleyecek bir uygulamadan söz etmektedir. Aynen öyle. İkinci cümlede yer alan açıklamaya yönelik, hayır. Açıklamayla ilgili bir e, karşılaştırma yapılmıyor üstelik. Dolayısıyla cevap ne? Cevap Denizli. Cevap D. Tematik deneme üç, ikinci temada ve soru yedi. Bu cümledeki boş bırakılan yere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir şeklinde bir soru kökü. Kimi tasarımcılar metin ressamlığının iletişim sorunlarının aşılmasına doğrudan katkı sağlamasını nokta nokta efendim ee, bir şeyi isterken, yani üretme olabilir, uyuma olmaz, sadeleştirme olmaz, olmayı e, iyileştirmesini, bu da olabilir belki. Yani e, benim gönlüm A ile E'den tarafa. İsterken kimileri ise bunun salt, sadece bir teknik beceri değil, yaratıcı bir disiplin olduğunu ancak e, nokta nokta odaklanabileceğini savunur. Estetik denge sağlamasına. Bu bak güzel olur. Yani e, sonuçta bir e, tasarım yapıyoruz ve metin ressamlığı yapıyoruz. Resim, estetik denge. Duygusal bir etki bırakma. E, duygusal etki e, olmaz. E, dolayısıyla işlevsel çözümler üretmesini isterken kimileri ise bunun sadece bir teknik beceri değil, yaratıcı bir disiplin olduğunu ancak estetik denge sağlamasına odaklanabileceğini savunur şeklinde. Cevap Ankara. Süper. Cevap. Tematik deneme üç ikinci temada ve soru sekiz arkadaşlar. Bu parçada boş bırakılan yerlere noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir diyor. Peki. Efendim bakalım, yetişkin bireyler için yazdığım dönemde tüm özgürlükler benimdi. Dilediğim şeyleri virgül, öncelikle virgülden yöne e, hakkımı kullanmalıyım. Dilediğim biçimde yazdım. Ee, sonra virgülü bir nedenden dolayı tükettiğim için sıralı cümleler arasına artık burası yüklenmiyor. Noktalı virgüle terfi edebilirim. Bakınız. Tamam, süper. Çocuklar için yazmaya başladığımda pek çok sınır çizgisi çıktı karşıma. Noktayı kendimiz koymuşuz. Sonra e, tırnak açsam çocuk.
Efendim virgül denince, e, çocuk denince hani burada virgül olmaz ya. Hani çocuk burası tırnak içerisinde. Evet, ön plana çıkarmak istemişiz, güzel. Efendim şöyle şurayı sileyim can dostlar. Hani ben sanki böyle özneymiş gibi düşündüm ama biz bunu ön plana çıkarmak istemişiz. Çocuk denince X olması gereken hangi çocuk e, soru işareti. Bakınız burada da hani tırnak işareti olduğunu hissettirecek şekilde ileride ne yapmışız? Tekrar hangi çocuğu tırnak içerisine alarak ön plana çıkarmak istemişiz ve hangi çocuk diye soru işareti olacak soru var çünkü. Dolayısıyla bu şekilde olan hangisi? E, virgül, noktalı virgül, tırnak tırnak kapandı ve soru işareti. Süper. Cevap ne? Edirne cevabı. Tematik deneme üç ikinci temada ve soruda dokuz. Aşağıdaki cümlenin hangisi virgülün kullanımı ile ilgili bu bilgilerden birine örnek gösterilemez şeklinde birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime grupları arasına konur. Sonra sıralı cümleler, uzun cümlelerden yüklemden uzak düşmüş olanlar, cümle içerisinde ara sözleri ve ara cümleleri ayırmak için. Her sabah bir fincan kahveyi insanın stresini alan şu mucize içeceği derken burada e, ara söz oldu. Yani A ile eşleştirebilirim. Yani açıklama yaptığı için. Haşim diğer şair, e, şairler plastik güzelliğin pırıltısına kapılarak yüzeysel yapıyla uğraşırken derin yapının magmasına inmeye çalışmıştır derken Haşim öznesini e, yüklemden uzak düştüğü için e, ayırmış. Dolayısıyla B ile şu maddeyi eşleştirdim. E, üçüncü madde yani yarınki randevuya geç kalmamanız için hepiniz saatlerce durun dedi. Aktarma bir ifade. Dolayısıyla bununla alakalı bir bilgi verilmemişti yukarıda. Babasından dinledikleri onu çok şaşırtmıştı cümlenin yüklemi. Bir an e, ne yapacağına karar veremedi cümlenin yüklemi. Sıralı cümleler arasına virgül getirdi. Dolayısıyla yani şu ikinci maddeyle eşleştirebilirim. Sonra e, beslenme, büyüme, gelişme, beslenme, büyüme, gelişme. Dolayısıyla yaşamı sürdürülmesi gibi eş görevli oluyor. Yani hop bir de devam et bakalım hocam. Şöyle çizgime. Ee, yani burası da bununla eşleşir ilk maddeyle. E, o halde doğru yapıyoruz. Cevap ne? Cevap Ceyhan. Cevap C. Tematik deneme üç ve soru on ikinci temada. E, bu parçada altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? İnsanlar sık sık bana sahneye çıkmadan önce hala heyecanlanıp heyecanlanmadığımı soruyorlar. Gülümsüyorum ve elbette kalbim yerinden fırlayacak gibi oluyor diyorum. Çünkü bence tiyatro ezberin ya da provaların ötesinde her defasında yeniden doğmak gibi. Sahneye adım attığınız anda tabiri caizse taşın altına elinizi koymuşsunuzdur. Seyirci orada, ışıklar üzerinizdedir ve ne olursa olsun rolünüzü yaşamak zorundasınız. Bu cesaret isteyen büyük bir tutku. Benim için tiyatro başkalarının yazdığı cümlelerde kendimi aramak değil, o anın ruhunu avuçlarımda tutabilmektir. Yani o anda kalabilmek, değil mi? İşte bu yüzden ezber bozan her replikte biraz kendimi bulurum diyor. Verilen rolü gerçeğe uygun bir şekilde yeni figürler kullanarak, yeni figürler kullanarak aktarması değildi.
Efendim hayatından izler taşıyan oyunlarda daha gerçekçi, yani gerçekçi olmakla ilgili bir değil, o anın ruhuna avuştuğunda, yani o anda kalabilmek. E, dolayısıyla bu da değil. Yani o atmosferi yakalayacakmış peki. Oyunculuk yeteneğinin gereğini yapıp e, verilen rolü ve yeteneği geliştirmesi. Geliştirmeyle ilgili bir durum yoktu. O anda kalacaktı. Girdiği rolün gerektirdiği atmosferi yakalamaya. Bak atmosferi yakalamak oldu. Yaşamaya çalışması. Evet, o anda kalıyor. Efendim doğaçlama yaparak oyunun akışına etki etmeye çalışmak. Doğaçlamayla ilgili bir durum yoktu. Etkilemek diye bir durum yoktu. Yani yönlendiririm falan demedi. Dolayısıyla cevap ne? Cevap Denizli. Cevap D. Tematik deneme üç, ikinci temada ve on birinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisi de solmak, yaşam, düşmek sözcükleri yukarıdaki anlamlarıyla kullanılmıştır? Solmak, rengi atmak, canlıyı yitirmek, yaşam, hayat, var olma süreci, düşmek, yere doğru hareket etmek ve bir duruma gelmek veya bir duruma gelmek. Evet, tamam. Geçmişin solan anıları dediğine göre hani e, rengi atmakla alakalı değil. O yüzden elendi. Çekilişten paylarına düşen e, dedi. Yani yere doğru hareket etme değil, e, onun hissesi gibi. E, bahçedeki solmuş güller e, burada rengi atmış, canlılığı yitirmiş olur. Eyvallah. Yaşam döngüsünü hatır, e, hatırlatarak, evet, e, yaşam döngüsü derken hayat, var olma süreci olur. Bu da tamam. E, yapraklarıyla birlikte toprağa düştü. Yani yere doğru hareket etti. Vallahi süper. Cevap ne? Cevap Ceyhan. Cevap C. Tematik deneme üç, ikinci temada ve soru on iki. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki sanatçılardan hangisi getirilmelidir diyor. Nokta nokta. Türk Edebiyatı'nda sohbet türünün önemli isimlerinden biridir. İstanbul'un gündelik, gündelik yaşamı, yaşantısı, kendi çocukluk anıları ve matbuat hayatını yazı konusu yaparak farklı eserler vermiştir. Sanatçının edebi yönü, edebiyat ve sanat alanlarında çok yönlü bir yetenek sergilemesinden kaynaklanır. Roman, öykü, tarih, gezi yazısı, sohbet, anı, fıkra, dil bilgisi gibi pek çok türde eser vermiştir. Şehir mektupları, ciddi mizah, eşkali zaman gibi eserlerinde İstanbul'un günlük yaşamını ve dönemin adetlerini mizahi bir dille anlatmıştır. Gecelerin Falaka ile de okuyuculara farklı bir bakış açısı sunmuştur diyor. Ahmet Haşim'in eserleri sayalım bize göre. Gurabane Laklakan denemeydi. Ondan sonra Göz Saatleri ve Piyale şiirleriydi. Frankfurt Seyahatnamesi gezi yazısıydı. O halde Ahmet Rasim olabilir. Çünkü burada bahsedilenler hepsi Ahmet Rasim. Cevap B ama olsun, diğerlerini de söyleyelim. Yahya Kemal Beyatlı'nın Aziz İstanbul diye bir eser vardı değil mi? Hani deneme olarak. Eğil Dağlar makaleleri ve denemelerinden oluşuyordu. Suud Kemal Yetkin Günlerin Götürdüğü adlı eseri vardı. Ee, Düşün Payı diye bir eseri vardı. Sabahattin Eyüboğlu'nun Mavi ve Kara vardı. O da denemeydi. O halde cevap ne? Cevap Bursa. Cevap B. Tematik deneme üç ve ikinci temada on üçüncü soru. Efendim bu kurala uyulmadığı için yazım yanlış yapılmıştır. Birleşme sırasında kelimelerden her ikisi veya ikincisi anlam değişikliğine uğradığında bu tür bir, birleşik kelimeler bitişik yazılır. Her gün siyah çay, bu ayrı yazıldı. İçenlere e, kuşburnu çayı. Tamam, kuşburnu bir bitkinin adı. İçmelerini tavsiye ederim. Süper, bitişik yazıldı. Yavru ağzı rengi elbisesiyle derken yavru ağzı bitişik yazılır. Çünkü o bir renk ismi olarak kullanıldı şu anda.
<clears throat> Annem bahçedeki cam güzellerini çoğaltıp derken bir bitki ismi olarak kullanıldı. Bitişik yazıldı. Çoğaltıp komşulara dağıtıyormuş. Misafirlere akşam yemeğinden sonra tatlı olarak bülbül yuvası, bülbül yuvası da bitişik yazıldı. Çünkü tatlı olduğunu ifade etmiş oldu. Efendim e, burada bizim buralarda sarı kanatlı uğur böceği, böcek diye hala devam ettiği için burada doğru yazılmadı sevgili arkadaşlar. Tik attım ama bir an pardon. Yani uğur böceği, ipek böceği bunlar ayrı yazılır. ÖSYM'de böyle bir soru sormuştu. Cevap ne Edirne? Cevap E. E, tematik deneme üç, ikinci temada ve soru on dört. on dört ve on beşi bu metne göre cevaplayacağız arkadaşlar. Anadolu Parsı hakkında elde edilen ilk bilimsel veriler on dokuzuncu yüzyıla dayanmaktadır. Batılı doğa bilimciler Anadolu'da leopar türlerine rastladıklarını bildirmişler. Evet, rastlama. Ancak bu konudaki kayıtlar yirminci yüzyılın ortasıyla sınırlıdır. bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren Pars'ın nüfusunun hızla azaldığına dair işaretler artmıştır. iki binlerde Siirt, Bitlis, Antakya gibi bölgelerde ölü ya da vurulmuş parslar rapor edilmiştir. Örneğin iki bin yılında Antakya'da e, evet çoban tarafından görülen pars türünün hala bu topraklarda yaşadığına dair güçlü bir kanıt sunuyor. Peki e, Anadolu'da yaşayan yırtıcı hayvan türlerinin popülasyonuna dair bir bilgi verilmedi. Diğer e, yırtıcı hayvanlardan bahsedilmediği için Anadolu parsından bahsediliyor. Anadolu parsının neslinin tükenme tehlikesi geçirdiğine, efendim e, nesli tamamen tükenir değil de azaldığından bahsedildi. E, yanlış avlanmanın Anadolu'daki yırtıcı hayvan varlığını tehdit ettiğine, e, avlanmanın e, yanlışlığıyla alakalı bir bilgi verilmedi. Yani vurulmuş olanla karşılaşıldı ama belli bir tarihten sonra Anadolu parsının popülasyonunun azaldığına, evet burada yetmişlerden sonra dediğine göre evet bundan bahsedildi. Anadolu parsının daha çok çobanlar tarafından, yani daha çokla alakalı bir durum yoktu. Orada bir çoban tarafından görülmüş. Dolayısıyla cevap ne? Cevap Denizli, cevap D. Evet sevgili arkadaşlar, tematik deneme üç ve soru on beş bu parçada Anadolu Parsı ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Mevcut metnimize dönüyoruz. Anadolu Parsı hakkında elde edilen bilimsel veriler on dokuzuncu yüzyıla dayanmaktadır. Batılı doğa bilimciler Anadolu'da leopar türleriyle rastladıklarını bildirmişlerdir. Ancak bu konudaki kayıtlar yirminci yüzyılın ortasıyla sınırlıdır. bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren Pars'ın nüfusunun hızla azaldığına dair işaretler artmıştır. iki binlerde Siirt, Bitlis ve Antakya gibi bölgelerde ölü ya da vurulmuş parslar rapor edilmiştir. Örneğin iki bin yılında e, Antakya'da bir çoban tarafından görülen pars türünün hala bu topraklarda yaşadığına dair güçlü bir kanıt sunmuştur. Bakalım efendim. Yaşama dair somut verilerin ilk olarak yirminci yüzyılda ortaya çıktığına, evet on dokuzuncu yüzyılda özür dilerim. E, ilk başta verilmişti arkadaşlar şurada. Efendim e, dolayısıyla tamam. Anadolu'da bazı şehirlerde canlı ya da cansız olarak görüldüğüne, yani Antakya, Siirt vesaire demişti ya sevgili arkadaşım. Şurada yani vurulmuş olarak da ölü ya da vurulmuş. Yani bir de normalde görülüyor zaten. Dolayısıyla hani canlı olarak da doğru. yirminci yüzyılın ikinci yarısından itibaren, yani bin dokuz yüz elliden sonra e, varlığının azaldığına, yani yetmişten sonra varlığı azalıyor diyordu ya sevgili arkadaşlar. Doğru. Efendim e, sonra bazı bölge yörelerde insanları maddi açıdan maddi açıdan zarara uğratıyor.
Kümeslere dalıyor falan öyle bir şeyden bahsetmedi. Batılı doğa bilimciler tarafından yaşam izlerinin tespit edildiğine, yani batılı e, doğa bilimciler yapmıştı e, bununla ilgili araştırmayı. Dolayısıyla bunlar da işsiz güçsüz mü bir araştırma yapıyorlar diyebilirsin ama cevap ne? Cevap Denizli. Cevap D. Yapsınlar. Tematik deneme üç ve ikinci temada on altıncı soruyla karşılaşıyoruz. Altı çizili sözcüğün yazımında yanlışlık yapılmıştır. Evinde olağanüstü durumlar için deprem çantası. Evet, süpersin, harikasın. Olağanüstü bitişik yazılır. Efendim bir kavun türü olan altınbaş, yani kavun türünden bahsettiği için bir yeni bitki. Dolayısıyla evet doğru. Düştüğü zor durumda bir çıkar yol, çıkar yol ayrı yazılır ee, ve dolayısıyla bulamadığı için doğru. Efendim Samanyolu yaz geceleri gökyüzü boydan boya görünüyordu. Gökyüzü yeryüzü bitişik yazılır. Doğru, süper. Trafiğe takılmak istemediği için çevre yolu, çevre yolu, hava yolu, karayolu bunlar ayrı yazılır. Dolayısıyla cevap ne Edirne? Cevap E. Tematik deneme üç, ikinci temada ve on yedinci soru. Bu parçada düşünce geliştirme yollarından hangisine başvurulmamıştır şeklinde bir soru köküyle, yani olumsuz soru köküyle karşılaşıyoruz. Türkiye'de son yıllarda yaşanan kuraklık, aşırı sıcaklar, tatlı su kaynaklarının verimsiz kullanımı, vahşi kullanıma yöntemiyle arazi sulama tarımsal üretimi kritik seviyelere taşıyor. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü e, F A O iki bin yirmi bir raporuna göre Türkiye'de buğday verimi iki bin yirmi iki bin yirmi bir dönemindeki bir önceki yıla kıyasla bir karşılaştırma var. Evet, yüzde on nokta beş azaldı ve bu düşüşün temel nedeni olarak yağış rejimindeki düzensizlikler gösterildi. Efendim iklim bilimci Profesör Doktor Levent Kurnaz yaptığı bir açıklamada Akdeniz Havzası'nda sıcaklıkların iki derece artması durumunda Türkiye'de tarım arazilerinin yüzde otuzu verim kaybına uğrayacak diyerek tanık gösterme eyvah. Efendim do- dolayısıyla bu tanık gösterme vardı. Birisinin sözü olduğu gibi aktarıldı. E, acil önlem çağrısında bulunmuştur. E, aynı şekilde Tema Vakfı'nın iki bin yirmi ikide yayımladığı Türkiye'de toprak bozulumu raporunda ülke topraklarının yüzde seksen altısının çeşitli derecelerde erozyon tehdidi altında olduğu vurgulanıyor. Bu veriler sürdürülebilir tarım politikalarının benimsenmesinin ülke gıda güvenliği için hayati olduğunu ortaya koyuyor. Şimdi burada hani gibilik bir durum yoktu. Benzetme yoktu. Peki sayıp dökme var mıydı? Ee, yani e, kuraklık, aşırı sıcaklar, tatlı su kaynaklarının verimsiz kullanımı, arka arkaya vahşi sulama falan verildiğine göre arka arkaya benzer durumlar e, sayılmışsa sayıp dökme oluyordu. Sayısal veriler zaten yüzde on beş, yüzde otuz, hmm, sonra yüzde seksen altı gibi yüzdelik dilimler yer aldı. Dolayısıyla cevap ne? Cevap Ceyhan. Cevap C. Tematik deneme üç, ikinci temada ve on sekizinci soru. Bu parçada üzümle ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir şeklinde bir olumsuz soru kökü. Türk halk kültüründe gerçek ve sembolik anlamlarıyla önemli bir yere sahip olan üzüm tatlı, ekşi, sulu taneli salkımlardan oluşan bir meyvedir. Pekmez, üzüm sirkesi, üzüm pestili gibi çeşitli lezzetlerin de ham maddesidir. Evet, lezzetleri oluşturuyor. Ve uzmanlar şeker ve oksalat diyeti yapan böbrek hastalarının onu tüketmesine sakınca görürler.
E, meyvenin asma yapraklarında da lezzetli sarmalar yapılır. Çeşitli kullanımların yanı sıra cilt sağlığı için de faydalı olan üzümün kolesterolü dengelemede ve e, hazımsızlığı gidermede faydaları vardır. Antioksidan özelliği bulunan üzümün şeker oranından dolayı kontrollü yenmesi gerekir. Bazı sağlık sorunlarına iyi geldiğine, evet e, cilde falan, çeşitli gıdanın ana kaynağı olduğuna, yani orada işte sirke, pekmez vesaire gibi, pestil gibi, e, gelenek açısından simgesel bir anlam taşıdığına, e, gelenek açısından simgesel bir anlam taşıması, halk kültüründe gerçek ve sembolik anlamlarıyla diyor ya, tamam. Yaprakların yemeklerde kullanıldığına, sarma yapılıyordu değil mi? Ee, evet, e, nerede o? Sarmalar, evet, lezzetli sarmalar. Ee, herkes sever sarmayı, bilmiyorum siz de seviyor musunuz? Uzman tavsiyesi doğrultusunda, hayır yani uzmanlar demiyor. Yani sadece hastalığı olanlar dikkatli olsun diyor. Dolayısıyla şeker hastası olanlar. Cevap D Edirne. Cevap E. Tematik deneme üç, ikinci temada ve on dokuzuncu soru. Bakalım asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Sinir sistemi sürekli olarak çevreyi tarar. İnsanların yüz ifadeleri, ses tonu, beden dili ve çevremizde olan durumlardan ipuçları toplar. Daha sonra bu bilgileri işleyerek beynimize nasıl tepki vereceğimize karar vermemize yardımcı olan mesajlar gönderir. Polivagal teoriye göre insanlar sosyal ve savunma davranışlarını düzenleyen beyin yapıları geliştirmişlerdir. Bu sayede tehlikeyi fark edip güvenliklerin, e, güvenliklerini sağlayarak sosyalleşmelerini sürdürürler. Yani güvenlik ve sosyalleşme. İnsanlar tehlikeli durumlara karşı her zaman bilinçli tepkiler, bilinçli tepkiler verir her zaman. Bunu demedi efendim. Bireylerin sosyal bir yani yöntem geliştirmiş insanoğlu. E, bireylerin sosyal davranışları sadece öğrenilmiş alışkanlıklar sadece dedi, iddialı yok. Bundan bahsetmedi. <clears throat> Sinir sistemi çevresel ipuçlarını algılıyor. Evet, aynen tehlikeyi fark ediyor. E, algılayarak sosyal ya da savunmacı tepkilerin oluşmasını sağlıyor. Yani sosyalleşmesini sağlıyor. Tamam, bu olabilir. Buna asıl anlatılmak istenen buna ulaşılabilir. İnsanlar çevresindeki kişilerin davranışlarını taklit etme. Taklit etmeden bahsetmedi gitti. E, polivagal teoriye göre insanların duygusal tepkileri sadece yüz ifadelerine, sadece iddialı, ona bağlı değildi. Cevap ne? Cevap Ceyhan. Cevap C. Tematik deneme üç ve ikinci temada soruda yirmi. Bu sözler aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık söylenmiş olabilir? Ben sinemaya alaylı olarak başladım. Yani bu alanda herhangi bir akademik eğitim almadan işe girdim ama alaylı olmanın bana birçok faydası da oldu. Önce bazı hatalar yaptım, tecrübeyle öğrendim, hem zorluklarını yaşadım hem de işin değerini anladım. Zamanla bu işi daha ciddiye alarak kendimi geliştirmeye başladım. Boğaziçi Üniversitesi İşletme Bölümünde okurken tanıdığım Üstün Barışta Bey, sinemaya dair ilk sistematik bilgileri edinmemde evet bana çok yardımcı oldu. Sadece derslerde değil, ders dışında da benimle ilgilendi. Hatta beni kendi film setine davet etti. İlk kez bir film setini onun sayesinde gördüm. Sinema sektöründen önce sizi istihdam eden sektör hangisiydi? Yani ben şu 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 işlerde çalıştım, hamallık yaptım falan demedi. E, o yüzden yani konudan bağımsız. <laughs> Pardon arkadaşlar.
Usta oyuncular çevresindeki yeni oyunculara tecrübelerini aktarabiliyor mu? Yani ben filanca bana aktardı falan demedi. Ben alaylıyım dedi. Yani kendi kendime yetiştirdim. Sinemanın görüşlerinizi e, seyirciye, yani eğitim almadan yani e, diyor. Sinemanın görüşlerinizi seyirciye aktarabileceğine inanıyor musunuz? Hani sinema şöyle kitleleri etkiler falan, böyle bir bilgi verip de bu açıklamalarda bulunmadı. Sinema sektörüyle tanışmanız nasıl oldu? Yani valla Üstün Barış'ta Bey falan vardı ya Boğaziçi Üniversitesi'nde ve sinema alanındaki yolculuğunuz nasıl gerçekleşti? Ben alaylıyım dedi. Bak bu olur. İlk filminizi çekerken ne tür zorluklar çektiniz? Yani acayip zordu, para bitti. Dolayısıyla borçlandım falan. Böyle şeyler, evimi satmak zorunda kaldım demedi. Cevap D, cevap Denizli, cevap D.